İyi akşamlar Futbol Üçten Büyüktür ailesi. Çaykur Rizespor'un Karagümrük maçı sonrası görüşlerimizi sizinle paylaşmak üzere buradayız. Aramıza yeni katılan bir arkadaşımız var. Geçen seneki gibi Şemsettin, ben, Yusuf buradayız. Kürşat hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Kürşat, Karagümrük maçının maç sonu değerlendirmesini alalım senden öncelikle istersen bir.
Yani başlayalım. Yani açıkçası çok değerlendirecek bir şey yok. Yani maçı izlediniz. Çok zevksiz, klasik Süper Lig seviyesinde bir maç izledik. Yani Rizespor'u konuşacak olursak ortada hani değerlendirecek bir oyun yok maalesef. Yani Bülent Uygun sahada ne izletmeye çalıştığı, oyun planı neydi? Buna dair bir fikir üretemiyoruz çünkü izlerken bir şey göremiyorsun takımda. Yani şunu yapmaya çalışıyor, işte şöyle oyun kurmaya çalışıyor falan, hiçbir şey yok. Takım tamamen kopuk. Futbolculardan oynamaya çalıştığını bilmiyor. Böyle bir sorun vardı açıkçası. Zaten takımda forvet yok. Senin sağ bekin var. Ya adamlar sağ bek bulamıyor. Sen sağ bekini stopere çekiyorsun. Şimdi Bayon'a sağ bek oynuyor. Yani çok kopuk bir maçtı. Karagümrük de Rize'nin eline su döktü açıkçası. Çok fazla yormadı. Gol bulmaya da çalışmadı. Zevksiz, tatsız, tuzsuz bir maç oldu açıkçası yani. Siz ne düşünüyorsunuz? Siz devam edin bence. Devam ederiz maç açıkçası.
Şemsettin, sen devam et istersen.
Ben öncelikle Bülent Uygun ekibini tebrik ediyorum. İlk isabetli şutumuzu 180 dakika sonunda atmayı başardık. Gerçekten olağanüstü bir başarı. Bambaşka bir Rize Spor izledik bu sene. İlk iki maçta gördük ki ya bu takım son 10 maç kala artık altyapıyla falan çıkar gibi gözüküyor. Hayır enkaz aldım falan diyor ama asıl enkazı kendi bırakacak. Çok net belli yani. Bülent Uygun 10. haftayı göremez. Bunu
Evet. Sezonun ilk iddiası da ortaya atılmış oldu bu şekilde. Bülent Uygun 16.
öyle oldu.
haftayı göremez diyor Şemsettin.
Ve gidenler kesinlikle yeri doldurulmadı. Yani çok eleştirdiğimiz Skoda, Samudio, Talbi şu an takımda aranan isimler. Hiç beğenmediğim Boldrin şu an takımda olsa takım daha iyi olur diyoruz. Ya Mithat Pala, hiç forma şansı vermediğimiz Mithat Pala. Eminim ki şu an Ronaldo denen, yani adı dışında futbolla alakası olmayan göbekli kısa boylu arkadaştan çok daha iyi futbol oynardı. Aynı şekilde Dabo ne yaptığı belli değil sahada. Yani fiziken var ama her topu mu rakibe verirsin? Bu kadar olumsuz Vetrich'ten bile kötü bir orta saha almışlar. Helal olsun. Yani Rizespor gerçekten çok kötü yönetiliyor. Bir de başkan işte 18 oyuncu gitti, enkaz devraldım diyor ama mesela Hatayspor'da Bizde mesela 12 tane oyuncu gitti aslında süre alanlardan. Diğerleri zaten süre almıyor, oynamıyor. Kadroda bile değil gidenlerden ama o 12 kişiden de hepsi direkt 11 oyuncusu değil. Mesela Onur Bulut gibi, işte Donsak gibi sakat geçiren ya da Mihalak gibi sonradan giren oyuncu da çok var bunların arasında. Yani biz de en çok oynayan 13 oyuncuya baktığımız zaman 6 tanesiyle yollar ayrıldı. Bugün mesela Hatayspor'a baktığımızda en çok oynayan 13 oyuncunun 8'i ayrıldı. Yani Hatayspor daha yukarılarda bitirdi bizden. Daha yukarıya oynayan bir ekipti. Yani iyi bir kadroyu kaybetti Hatayspor. Ama ben başkanının işte enkaz devraldık falan dediğini duymadım. Ya da bundan bir şikayetçi olduğunu da duymadım. Yani biz zaten bu gönderilenlerin hangisini takımda tutmak isterdik ki? Talbi, Samu diyor. Bu ikisini tutardık tutarsak. Belki İsmail Köybaşı ki İsmail Köybaşı'nı Trabzon'a sen verdin. Başkanı geldi sana teşekkür etti. Yani bu enkazı sen yarattın Tahir Kıran. Şimdi de hiç işte enkaz devraldım deme. Sen ilk beşte olan transfer harcaması olarak ilk beşte olan bir kulüp devraldın. Borçsuz bir kulüp devraldın. Sen gidip Ronaldo Mendes'i alırsan, sen gidip Holmen'i alırsan tabii ki de enkaz olur. Bunu da devralmadın, bunu sen inşa ettin diyorum. Ben biraz susuyorum. Sana paslıyorum Yusuf.
Yani ben de maçtan biraz bahsedeyim. Yani maçı tribünden seyrettim. Yani televizyon karşısında seyretmekten çok daha farklı oluyor tabii tribünden izlemek. Yani hocanın ne yapmak istediğini çok da anlayamadım. Sanırım kendi amacına ulaştı. Yani ortada bir oyun yoktu ama en azından <laughs> ikinci maçta bir puanı almış olduk. Yani benim dikkatimi çeken tabii ki öncelikle farklı mevkilerde oynayan futbolcularımız oldu. Yani sağ beki Gökhan Gönüllü stopere çekti. Yine Dabo'yu ileride kullandı. Dabo'yla Sabo'yu ileride kullandı. Onlara da fiziki gücünden pek fazla faydalanamadık. Yani ben o ikisini ileri kullandığımız zaman şey mi yapacak diye düşündüm ilk başta. Hani Gökhan'la uzun vuralım. Onlar topu işte istop etsin, sağa sola paslasın. O şekilde içeri girmeye çalışalım gibi yapacak diye düşündüm ama öyle yapmadı. Kanatlardan gelmeye çalıştı. Onlarla pek de etkili olamadık yani. Kanatlarda zaten Cemali ileri çıktığı zaman gerisini bayağı boş bıraktı. Yine Bayano birkaç çıkış yapmaya çalıştı. Onlar da pek etkili olamadı. Yani ikinci maçta 180 dakika boyunca Rizespor bana pek ümit vermedi. Birinci maçı da alıyorum değerlendirmeye. Bu maçta da aynı. Hani şöyle bir bakacak olursak oyun bu şekilde devam ederse yani ligde kötü başlayan birkaç takımdan biriyiz. Yani şu an hangi takımlar küme düşer diye bir sohbet açılsa ilk sırada yazacağımız takım herhalde Rizespor olur.
Tabii kadromuz eksik ama ne derece eksikler giderilecek ondan da şüpheliyim. Tahir Kıran'ın şöyle eleştireceğim ben Tahir Kıran'ı. Hani olabilir, kadroyu düzgün kuramayabilirsin. Sonuçta yeni oluşan bir yönetim. İlk elin günahı olmaz diyebilirsin ama Tahir Kıran şöyle bir hata yaptı bence. Çok fazla üstten konuştu. Hani ben işte şu futbolcuyu alacağım, ben işte paylaşımlar yaptım, ben bombaları patlatacağım. İşte o geldi, bu geldi. 22 yaşında çok hızlı bir oyuncu var, onu alacağım, bunu alacağım. Birçok güzel açıklamalarda bulundu. Taraftarın ağzına bir parmak bal çaldı ama yani estiği gibi yağmadı Tahir Kıran. Şu ana kadar öyle. Transfer sezonunun sonuna kadar olağanüstü bir çıkışı yapmazsa hani ilk transfer sezonunu bence başarısız geçirdi. Tabii ki 3 futbolcu daha alacağını söylüyor. Onlara da bakalım. Transfer sezonu bittikten sonra daha iyi bir değerlendirme yapacağımızı düşünüyorum ama şu anlık kurduğu kadronun hani ben yeterli olacağını sanmıyorum. Klasik her sezon iki tane kadro kuruyor bizim takım. Devre arasında birçok futbolcuyu alıyor. Bu sezonda benzer bir durumla karşı karşıya kalacağız. Tabii önemli olan devre arası olan transferleri kim yapacak? Bülent Uygun mu yapacak yoksa <laughs> yeni bir teknik direktör gelecek, o mu yapacak? Orasını da izleyerek göreceğiz ama şu anlık pek bir umut vermiyor bizim takım açıkçası. Evet hadi sendeyiz.
Karagümrük maçından önce sahaya çıkarken kağıt üzerindeki favori bence Karagümrük'tü. Maç başladıktan sonra 90. dakikaya kadar ama Karagümrük'ün favori olduğunu gösterecek şekilde oynadığını düşünmüyorum. Rizespor bence iyi mücadele etti. Ben hocaya çok sağlam eleştiri yapacağım bu hafta. Çünkü stoperde Emir Dilaver gibi bir adamımız var. Emir Dilaver'i oynatmıyorsun. Süper Lig'in yıllardır neredeyse en iyisi, belki kimilerine göre en iyi sağ beki Gökhan Gönül takıma gelmiş. Yaşlıdır, onu falan geçeceksin. Çünkü bu adam oynuyor. Sakatsa, sakat değilse bu adam bu takımda her zaman oynar ve bence sağ bekte de oynamalıydı. Geçen haftanın kötüsü olarak gösterebileceğimiz Selim Ay'ı kestin. Tamam, kesebilirsin. Bence de gayet normal. Holmen'in yanından mı bence Selim Ay'la başlaması lazım. Selim Ay'ın yanında Emir Dilaver'i koymuyorsun. Sağ bekten devşiriyorsun. Gökhan Gönül'ü koyuyorsun. Sağ beke de ön libero'dan devşirme geçen yıl sağ açık oynamış Biano'yu koyuyorsun. Gidiyorsun santrafora, ön libero geçen sene oynadı. Orta sahanın ortasında oynadı. Erik Sabo, Sabo'yu koyuyorsun. Ya bizim Eren Karadağ gibi bir adamımız var. Madem bu adam bizim takımda hiç santrafor yokken bile Niye kadro yapılanmasını düşünüyorsun? Yani o zaman kadro yapılanmasında hiç kalmasın. Bu adamı ya gönder gitsin. Santrafor yokken bile bu adam çıkıp süre alamayacaksa biz boşuna yere bu adamı kadromuza tutmayalım o zaman. Şimdi forvete gidip de bu adam Eren Karadağ ile başlasaydı, sağ beke Gökhan Gönül'ü koyup Biano'yu da sağ açığa atsaydı, ikinci yarıda baktı ki bu takım bir şeyler yapmaya çalışıyor. Umar güzel bir görüntü verdi. Bu sefer diğer tarafa da Umar'ı atardı. Şimdi bir düşünüyorum oynadığımızı bir de oynayabileceğimiz. Eren Karadağ santraforda olup Umar'lı, Biano sağ açıkta, bekte Gökhan Gönül, defansın sağında da Emir Dilaver oynasaydı bence şu anda farklı şeyleri de konuşuyor olabilirdik. Bence galibiyeti de alabilirdik. Yani Bülent Uygun geçen sene bize geldikten sonra bir takımda bir atılım oldu, bir ileriye gitme, bir puan kazanma durumları oldu ama o biraz da önceki hocanın, Şumudika'nın futbolcuları takımdan küstürmesi ve futbolcuların biz ölmedik, biz burada yaşıyoruz demesiyle oldu. Bülent Hoca diyor işte benim 1200 tane futbolcu izledim. Şöyle kademem var, şöyle scouting'i var, şöyle var, bu var. Hani ortada bir tane aldığın topçu görüyoruz. Gitmişsin Katar'dan kendin izlemişsin. Ronaldo. Ya bu adam yok yani. Boldrin hala sakat değilse Boldrin'i bu adamı kesmesi imkansız. Sen Boldrin'i yedek yapacak kesin bir futbolcu getirmen gerekiyordu. Bilmiyorum şekilde gidiyorsun, Ronaldo'yu getiriyorsun. Yani bu şekilde şu anki benim de düşüncelerim. Ama transfer sezonuyla alakalı da işte konuşulan isim kimdi? Bir Rondon vardı, Volais vardı. İşte Boyd geliyor şimdi. Ben Boyd'un bize faydalı olacağını düşünüyorum. Gelen transferler içinde yine gelecek deyip de gelmeyen isimler kim? Rondon vardı, Volais var. Şimdi bu adamların yerine henüz biz bir transfer yapmadık. Bu adamların ayarında birilerini alırsalar, futbolcular da kendi mevkilerinde oynamaya başlarsa Rizespor milli aradan sonra bu sefer daha farklı bir görüntü verecek. Söyledikleri gibi bir santrafor, bir en az kanat oyuncu, bugün Süper Lig'in bütün takımlarında oynayabilecek, iyi dribling yapabilen biz kesin kanata ihtiyacımız var. Bir de gerçekten yıpratıcı bir forvete ihtiyacımız var, santrafora. Evet, Kürşat senden devam edelim istersen.
Ben şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Haziran ayına dönmek istiyorum ben. Tahir Kıran'a dönmek istiyorum. İlk göreve geldiği güne dönmek istiyorum. Ben de biraz Tahir Kıran eleştirisi yapmak istiyorum. Bu adamın ilk geldiği zaman ilk işi ne oldu hatırlıyor musunuz? İlk söylemi, ilk demeci ne oldu? Takım o kadar eksikken direkt Trabzonspor mevzusuyla başladı. Tamam, Trabzonspor'la barış, buzları eritmeye çalışabilirsin. Adım atabilirsin, eyvallah. Ama ne yapıyor?
Trabzonspor maçına gidip birisi 53 numaralı Trabzonspor forması giyiyor, bunu paylaşıyor. Olması gereken bu diyor. Ya şimdi burada bir tezatlık var. Bunun adı buzlar eritmek değil. Bunun adı yalakalıktır. Ne yapalım? Buzlar eritelim diye biz de mi Trabzonspor forması giyelim yani? Hem herkes Rizesporlu olsun diyor, hem de Trabzonspor forması giyen birisinin fotoğrafını paylaşıyorsun yani. Şimdi bu birinci bir hata. İkinci hataya geliyorum. Ne dedi? Yabancı sınırıyla alakalı konuştu. Hatırlıyor musunuz? Ben en fazla 4 yabancı ile oynarım dedi. Peki, sana şimdi de oyna. Sana kim engel abicim? Sana hiç kimse engel değil. Sırf biri boş boş konuşuyor. Böyle bir şey olmaz yani. Üçüncüsüne geliyorum. Biz Bülent Uygun'la devam edilmemesi gerektiğini, geçici bir başarı elde ettiğini söylemiştik. Ve ne yaptı? 3 yıllık bir sözleşme imzalandı. Bu adam da 3 yıllık sözleşmeyi kaptı. Yani ne ya? Çünkü koltuğu rahat olduğu için ne bir taktik, ne bir oyun planı, hiçbir şey ben çalıştığını görmüyorum. Açıkçası iki maçtır da bunu görüyoruz. Yani ortada hiçbir oyun yok, hiçbir şey yok. Ve oyuncularla arası gerçekten kopuk. Ya futbolcuları izliyorum sahada. Yani hiçbiri mutlu değil. Hiçbiri oynadığı oyundan memnun değil. Oynamaya istekli değiller. Bu sadece futbolcularla alakalı değil. Hocaya karşı da bir tavır. Yani nasıl Sumudika örneği vardı. Yine bu sefer de Bülent Uygun'a karşı tavırlı olduklarını düşünüyorum. Bir de Tahir Kıran'ın dördüncü açıklamasına geliyorum. Ben kiralık oyuncu almam dedi. Değil mi? Kiralık oyuncu almam dedi ben. Peki Tyler Boyd'u niye alıyorsun? Bak, Tyler Boyd katkı verecektir. İyi bir oyuncu ama sen Yannick Bolasie, Christian Atsu gibi isimleri söylemeyip kiralık oyuncu almam demeseydin, Haziran Temmuz'un başında Tyler Boyd'u alsaydın kiralık, hiç kimse sesini çıkarmayıp evet çok iyi transfer yaptı diyecekti. İşte burada kendi tuzağına düşüyor. Kendi kendini kendiyle çelişiyor bu adam yani. Hem öyle diyor hem tam tersini yapıyor yani. Bu ne periz ne lahana turşusu abicim yani. Benim eleştirmek istediğim bu. Söylemek istediklerim bunlar yani. Bana varsa eklemek istediğiniz varsa bu konuda sizin fikirlerinizi bekliyorum açıkçası.
Ben <clears throat> Kürşat'ın Tahir Kıran hakkındaki eleştirilerine sonuna kadar katılıyorum. Yani Tahir Kıran çok mu kötü başkanlık yaptı şimdiye kadar? Hani iyi başkanlık yaptığını söyleyemeyiz ama asıl yaptığı yanlış, kendini çok fazla iddialı söylemlerde bulundu ama bütün söylediklerinin altında kaldı.
Evet.
Bu kiralık mevzusunda da o kiralık söylemini yanlış hatırlamıyorsam bu Galatasaray'la bu Oğulcan Çağlayan meselesinde söylemişti. Hani ben
Evet, Çay TV'de hatta sanırım.
Ben kiralık oyuncu almam demişti ama Galatasaray'ın genç futbolcularını üstelik oynatma garantisi de vererek Yunus Akgün'e kiralık almayı kabul etti. Keza aynı şekilde Tyler Boyd da kiralık almayı kabul etti. Yani Anadolu takımısın. Elbette kiralık oyuncuları kullanabilirsin. Bugün Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak olan Beşiktaş bile hani forvetini kiralık olarak aldı.
Yok, ben de karşı değil.
Batshuayi'yi aldı.
Kiralığa kimse karşı değil.
Yani kiralık oyuncu kullanmak tabii ki fazlası zarar. Yani takımı her sene yeni baştan kurmak gerekiyor ama sen yani bu söylemlere neden giriyorsun? Yani ben bunu anlayamıyorum. Neden boyundan büyük şeyler konuşuyorsun?
İşte
Sonra böyle kendi kurduğun cümlenin altında kalıyorsun. Yok işte Galatasaray'la ben işte dost olacağım dedin. Onun da bir avuç inciri berbat ettiniz. Adamlar son anda kazık attı sana. Yani bu Trabzonspor mevzusunun da ben çok fazla şey yapacağını, uzayacağını sanmıyorum. Orada da bir yerde patlayacak bu mevzu. Hatta 3 yıllık anlaşma imzaladıkları Bülent Uygun'un da öyle çok benim kardeşimdir vesaire açıklamaları yaptı. O konuda da patlayacağını düşünüyorum. Yani hele görelim birkaç maç daha galibiyet alamasın. Bak bakalım bu ne kardeş kalıyor ne arkadaş kalıyor. Yani Bülent Uygun da hemen gönderecek.
Aynen. Profesyonel burada yok kardeşim, yok şöyle, yok böyle, yok öyle bir şey yok. Burası Süper Lig kardeşim. Galibiyet alamazsan, puan alamazsan ne oluyor? Aşağı iniyorsun. Kulüp batsın mı senin kardeşin yönetecek diye? Ya burası profesyonellik yeri. Burası kardeşlik, memleketçilik yeri değil işte yani.
Yani ben Tahir Kıran'ı çok fazla iddialı söylemlerde bulunduğu ve konuştuklarını gerçekleştiremediği için eleştiriyorum. Yoksa hani ortalama bir başkanlık yapıyor şimdiye kadar. Hani çok da bir icraatını göremedik de hani bir şans verilmesi gerekirdi. Yani keşke bunu verebilseydik ama kendi kurduğu cümlelerin altında kaldığı için biz de mecbur eleştiriyoruz. Yoksa hani olur yeni başkanlığı aldı, hatalar olabilir deyip üstünü örterdik bu durumun ama mecbur eleştireceğiz. Yani bize başka şans bırakmadı Tahir Kıran.
Ben Tahir Kıran konusunda biraz daha sizin gibi düşünmüyorum. Tahir Kıran çok kötü bir başkan değil. Çok çok kötü. Çok üst düzey kötü bir başkan. Yani Metin Kalkavan da efsane başkan kalır.
<laughs>
Hasan Kartal'ı o kadar eleştirdiğim için şu an çok üzülüyorum. Yani Ya bir insan ya pro ile fotoğrafını böyle reklam etmeler, tesbihle şeye katılmalar. Bununla mı övünüyorsun? Cidden sen bu musun yani? Bu mu yani? Gençlere örnek olacak bir insansın sen. Rize'nin hani başkanısın, Rizespor'un başkanısın. Rizeli gençlere örnek olman gerekirken tesbihle işte yani tesbih derken burada kimseye şey yapmak istemiyorum ama hani namaz kılınan tesbih değil bu yani. Namazda kullanılan tesbih değil. Pro yani bu fotoğraflar, bu şeyler işte bana destek çıkın. Ya biz sana destek çıkalım da sen aldığın oyunculara hiç baktın mı? Sayın Başkan. Şimdi bakıyoruz. Piri sakat. Tyler Boyd sakat. Gökhan Gönül sakat geldi, ilk maç oynayamadı. Brian Dabo sakat mı değil mi anlamıyoruz yani oynadığı oyundan. Ronaldo Mendes Katar Ligi'nde oynamış ki bunun bir maçını ben Twitter'da biri paylaşmış işte zaman olan izlesin diye 90 dakikalık maçını. Şok oldum. Sol bekten adam alıyor. Böyle halı sahada önüne atarsın ya böyle kimse pres yapmaz sana. Böyle önünden biraz açarsın topu, biraz daha açarsın. Adam sol bekten sol açığa kadar topu öyle taşıdı. Kimse pres. Dedim bu nasıl bir lig? Bu gerçekten böyle bir lig var mı yani? Ve biz bu adamı aldık getirdik. Dünya starıymış gibi. Yok ayağı şöyle iyi, Alex gibi ayak var diye de reklamını yaptı. İki maçtır daha şut çektiğini görmedik Alex gibi. Ya isabetli şut atamaz mı bir takım? İki maçta ne kadar kötü bir takım olursa olsun. Ya bu ligde geçen sene Eskişehir PTT 1. Lig'de oynadı. Altyapı çocuklarıyla oynadı. Bu kadar aciz bir görüntü vermedi, size yazıklar olsun. Şu kadroyu kuranın iki elim yakasındadır ya. Bu böyle bir kadro olamaz. Anıl Yaşar. Ya bu çocuk hiç mi şansı yok ya? Selim Ay kadar. Selim Ay'ı kaptan yaptınız ya. Selim Ay PTT 1. Lig'de olsa şu an kadroya girebilir miyim diye düşünür acaba. Yani yedek olabilir miyim acaba diye düşünür. PTT 1. Lig'de. Ya Aziz Aksoy diye bir adam aldık. Ya biz bu adamı niye aldık? Bizim Emirhan Topçu diye sol bekimiz var. Adam geçen sene gitti her maç 90 dakika oynadı. Ya ben çok iyi falan demiyorum Emirhan Topçu için. Ya da direkt 11'e koyalım demiyorum ama diyorum ki PTT 1. Lig'de adam düzenli 90 dakika oynamış. Bu adamı alıp 4. sol bekin yapıyorsun ama sen ikinci sağ bek olarak Aziz Aksoy'u düşünüyorsun. Aziz Aksoy ne yapmış? Esenler Erokspor'da 3. lig, eski adıyla 4. ligde oynamış. Yani bu mudur ya? Bu mudur yöneticilik? Sizin yaptığın... Ya Gökhan Gönül'ü gittin aldın. Onu da işte eski işte görüştüğün bir insan diye aldın. Diğerlerine bakıyoruz. Alper Potuk da hadi öyle. İnşallah Caner Erkin gelmez. Zaten o zaman gruplaşma da olur. Takım daha da hani kötüye gider. Zaten bir yani bizim Dario Melnjak, Emir Dilaver ve Boldrin'i acilen takıma kazandırmamız lazım. Şu an transferlerden daha önemli bir şey varsa bu üç oyuncudur. Bu üç oyuncu başka takımda olsaydı sen şu an bunu almak için dünya para harcardın. Ama senin takımında değil bu kadar yani değersizleştirmenin şey yok yani, anlamı yok. Samudio'yu da böyle yaptık. Gittikten sonra anlıyoruz. Adam en azından top taşıyordu. Ya gerçekten Samudio'ya ihtiyaç duymadığımız bir takım görmek ben de istiyorum ama şu anki takımda Samudio çok şey yapardı. Bakın 1,5 senedir ayağına top değmemiş Umar Amino oyuna girince oyun hareketlendi. Ya böyle iğrenç bir takım olabilir mi? Ya çok kötü bir durumdayız. İnanın şu an bu takım PTT'de olsa iki maçta yine galibiyet alamaz. Bu takımın şu an olması gereken yer PTT'nin son 3 sırası. Bu kadro PTT'ye gitsin bu şekilde oynasın son 3'te olur. Adım gibi eminim. Ya biz Remi'ye niye güveniyoruz? Geçen sene oynamış mı? Geçen sene Skoda daha çok oynamış. Remi'ye güveniyorsun. Başka santrafor niye almıyorsun? Bizim iki tane santrafora net ihtiyacımız var. Bizim kanatta geçen sene Mikalak, Fernando, Samut diyor üçü vardı ve biz ki kanat yok diyoruz bu takımda. Şu an kanat hiç yok. Tunay Torun da vardı kötü olsa da. 4 tane kanadı vardı. Sen bunların yerini kime aldın? Alper Potuk 10 numara. Kanat değil. Başka da kanat almadın. Sakat Boyd geldi. Acaba ne zaman oynayacak? Bekleyelim bakalım Boyd iyileşsin de oynasın. Evet. Bu kadar kötü yönetilen başka bir takım yok şu Süper Lig'de. Kayserispor kötü yönetiliyor diyorduk. Adam gitti Dinamo Zagreb'in santraforunu çekti aldı koydu. Yani bizim işte ben Thiam'ı alacağız, Thiam'ı alacağız. Yok pahalı geldi. Kayseri şimdi almış onu. Ya ben Thiam taraftarı değilim ama yani Rizespor yönetimi çok aciz. Yok Oğulcan davasında zaten ayrı bir fiyasko. Bizim almak istediğimiz topçular PTT'de ne oynadı geçen sene? Ya düşmemeye oynayan adam da sporda forma giyemeyen Atalay Babacan yıldız oldu. Ya biz bunları ne yapacağız ya? Yunus Akgün Adana Demirspor'da kaç maç 90 dakika oynadı? 2 maç mı 1 maç mı? Yani 30 dakikalık topçu Yunus. O da PTT 1. Lig'de. Yani Oğulcan Çağlayan ayarında. Biz Oğulcan Çağlayan'dan kurtulduk. Bize bir piyango gibi bir şey oldu. 1.2 milyon euro. Onu alacağımızı onu da hiç etmeye çalıştı. Allah'tan Galatasaray daha büyük bir aptallık yaptı da parayı bize verdi sağ olsunlar. Ben paslıyorum artık ya. <laughs> Halil sana paslayayım.
Hayret yaptı.
Ya ben şu an tekrar Yusuf'a veriyorum. Ben şu an tek diyeceklerimi söyledim. Ben şey diyebilirim. Ben transfer dönemi henüz bitmedi. Şemsettin maçtan çıktık. İlk maç yenildik. Burada da bir puan aldık. Biz UEFA beklerken yani söylenenler UEFA falan filan olduğu için her sene aynı başlayıp aynı teraneye gidiyor işte biz yine buralara gelip bunları konuştuğumuz için bize <clears throat> çok hüsran iş gibi oldu. Yani ben ama transferler bittikten sonra milli aradan bittikten sonra yani Alper Potuk, Gökhan Gönül, Boldin dönmüş olacak. İyi bir santrafor. Umar iyileşse bir de sol açık. Sağ beki Gökhan Gönül dönse stopere de Emir'i koymaya başlarsa kafamda ben biraz 11 kurabiliyorum. Sol bek Cemali tuttu gibi görünüyor. Holmen de bence tuttu gibi görünüyor. Dabo çok fazla beklenenin altında duruyor şu an için. Ama onun yerine Sabo da oynayabilir. Sabo kendi yerine bence Dabo'dan daha iyi orada. Ben o kadar da karamsar değilim şu an.
Bu herkese zeytin dalı uzatma muhabbetlerinde aşırı doluyor. Onlar çok farklı muhabbetler. Ben şu an için sadece takım yapılanmasını, Bülent Hoca'nın sözde mühendislik yapıp müteahhit çıkmasını daha önemli buluyorum. Rizespor yani sahadaki başarılarını sahada bir şeyler göstersin de ondan sonra hala da millete sempatik olacağım diye birinin peşine gitmesine gerek yok. Al gördük işte Galatasaray'ı aradım, şunu aradım, bir kere aradım diyor işte geçen akşam canlı yayında diyor başkan. Açmadı. Bir de aradım diyor, sekreterine yönlendirdi. Bir de aradım diyor şunu. Sonra diyor işte bunlar ikinci başkanını yaptı. Abi gerek yok ya. Ne yapıyorsalar yapsınlar. Ben zaten hep söylemişimdir. Bizim bu karaktersiz bir camia ile alacak vereceğimiz olmaması lazım. Biz versinler paramızı, biz keyfimize bakalım. Gidelim topçumuzu alalım. Biz gidip Mendez'i alıyoruz ama olsun abi. Biz hiç olmasa paramıza bakalım. Arkadaşlar futbol üçten büyüktür'ün Karagümrük maçı sonrası Rizespor yorumları değerlendirmesiyle karşınızdaydık bu akşam. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.